Bismillah diyelim, yola devam edelim. Önde sultan olsun, ardında biz olalım. Bugün de çok gafil kaldık yahu. Hayır ve şer, hayır ve şer, yani ilmin olursa, basiretin olursa, ferasetin olursa bilebilirsin. Ama cahilsen bilemezsin. Ve artı ilmin de olsa, basiretin de olsa bazı şerler vardır, hayıra çıkartır. Bazı hayırlar vardır, şerre e, ulaştırır. Yani bu ne demek? Bu senin sandığın gibi olmayabilir. Senin gördüğün gibi de olmayabilir demek. Zaten bu tasavvufta anlatılan nasihatlerde bu zaten söyleniyor. Senin baktığın, yani Sofi aldandı mı? Allah aldatıyor mu kardeşim? Aldatıcı kim? Allah. Ama ilk önce Allah Celle Celle aldatmıyor. Sofi'ye nasihat, uyarı, her şeyi nasip ediyor. İlmi, hükmü nasip ediyor. İlmi de ilmi gösteriyor yani. Sofi ama ne yaptı? Ne şeyh kabul etti, ne gitti konuştu, ne alimlere yanaştı. Ne yaptı? İlmin dışında hareket etti. Bencillik diyorlar ona. Bencillik diyorlar. Nefse tabi oldu. Şimdi bu sofi aldanan oldu. Bu sofinin ne alacak? Aldanması yaratılacak. İşte o yüzden demin ne dedik? İşte bazıları hayır zannediyor. Hayır yaptığını zannediyor. Hayra gittiğini zannediyor. Peki neydi sonu? Şer. Şimdi ne dedi bize ilim, ehl-i sünnet itikadı? Bazı şey hayır gözüküp şer, değil mi? Şer gözüküp de hayır vardır. Hatırladınız mı? İşte hakikat böyledir. Bu feraset esfeli ve emarede olmaz. Lavvamede dahil olmaz feraset. Bu feraset mulefe ve mutmain ferasetidir. Yani bir mürşidin gerçek samimi gönlünden istifade etmektir. Ha, şimdi bütün esferin emareler mürşidin gönlünün göbeğinde yaşadıklarını iddia ettikleri için bende de var diyecekler. <coughs> Yapacak bir şey yok. İşte Allah böyle yaratıyor. Ahmakın hayır gördüğünün sonu şer çıkıyor. E zaten sohbetler, nasihatleri devamlı dinleyenler anlar bunu. Ne demek istediğimizi anlar. Zaten onların zanlarıyla yaşadıkları sandıkları için Allah nasıl yaratıyor gördünüz mü? O şimdi esfelinler, emmareler kendilerince hayırı tespit ettikleri için ne yapıyorlar? Ben zikir ehliyim. Benim şeyhim var. Ben şey aslanım. Bak hayır gözüküyor değil mi? Hayır değil mi? Şeyhi var, zikri de var çocuğun. Ne yalan mı söylüyor? Doğru söylüyor. Ama itikadı bozuk. Sonu şer.
Gördün mü enceli? Ama bir de garibin teki, Ya Rabbi ben günahkarım. Öğrenmiş, idrak etmiş. Ya Rabbi ben pişmanım. Gidiyorum mürşide. Sultanım himmet edin. Gerçekten mümin olayım. Gerçek Müslüman olayım. İdraklı olayım. Yani böyle böyle her gittiğinde konuşan bir sofi. Garibin teki bak günahkar. Günahkar. Şer üzerinde olduğunu söylüyor. Dikkat. Ey Allah Celle Celaluhu bak. Şer görünende ne yarattı? Şer görünende ne yaratıyor Allah Celle Celaluhu? Hayır yaratıyor. İşte Allah Azze Celle Celaluhu yaratması her kulun aklı fikriyle o çözemez. Akılların iptal olduğu ya zaman başlar bu işler. Rabbil Alemini bilmek öyledir. Akılla bilemezsin. Akılla belli yere kadar gidersin, gitti bitti gitti. İki tane sana şeyden Allah e, hakkında bir şüphe atsa kalbine felç olursun, kafir olur çıkarsınız. Allah muhafaza etsin. Rabbil Alemini hükümlerinden bileceğiz. Rabbil Aleminin e, bütün olaylardaki hikmetlerinden bileceğiz. Rabbimizi böyle bileceğiz. Böyle bileceğiz. Yoksa öteki türlü uluviyetli bilmeye kalkarsan perişan olursun. Helak olursun. Çünkü böyle çok taklaya gelenler var, anlattık değil mi? Ya necaseti bilmez, Mevla'yı arıyorum diye dolanır adam. Neyin ne olduğunu hakla batıl ayıramaz. Allah aşıkı olmak ister adam. Ya triplerine girer. Öyle değil mi? Öyle helak olup giderler. Allah muhafaza etsin. Bu mantıkçılar vardır. Bu mantıkçıların çoğu helak olan zeki tiplerdir. Mantıktan hareket ettikleri için. Allah muhafaza etsin. Gönül farklı bir şeydir. Ha, her neyse. Allah'ın kime şer, kime hayır dilediğini böyle anlayabiliyoruz değil mi? Ama insan ruhsatı yoksa, mürşidinden ruhsat alınmadıysa, almadıysa kimseye ne nasihat edebilir ne de akıl verebilir. Bu da çok kıymetlidir. Çünkü niye? Cahil cahili besler. Cahil cahilden beslendiği için zaten e, Müslüman hakikate ulaşamıyor. Hakikate ulaşması için eğili tarik. Ama işte diyoruz ya, mürşidden istifade eden, mürşide gönül bağı olan. E şimdi düşün, bunu söylüyoruz. Bütün emmare ve seninler dinlediği zaman ne oluyor biliyor musun? Hepsi diyor ki aa benden bahsediyor. İçindeki arkadaş öyle diyor. Ama o arkadaşın zihni bunu göremez. Çünkü niye? Kalbe nefis oturmuş. Buha gibi çökmüş. O kalbe girmez. Ne girmez? Nazar girmez. Neden girmez? Allah Azze Celle Celaluhu ya muhalefet ettiği için girmez. Çünkü neden? Kendi kendine olmuş, kendi kendine tribe girmiş, kendi kendine yorumluyor. Hepsini kendi yapıyor.
Kaynağı yok. E, cahil, Kur'an'ı ne bilsin? Hadisleri ne bilsin? Hadisin ilmi mi var? Yok. Hep bunları işittiğini yorumlamış, okuduğunu yorumlamış. Öyle perişan olmuş. E şimdi bu insana Allah niye yardım etsin? Ama işte işte ediyor namaz. Ya kardeşim bak bir daha her zaman söyleyeceğim, bıkmayacağım. E Budist'i de Allah seviyor size göre. E onlar da yediriyor içiriyor. O kadar pisler, o kadar reziller. Allah'a ortak koşan Yahudileri helak etmiyor Allah. Bak bazen de e, e, onları mutlu ediyor. Nasıl mutlu ediyor? Gaza getiriyor. Böyle olaylar oluyor ya. Yakalamışlar üç tane beş tane garip e, halkı. Ezince onlar çok güçlüyüz diye sevindirik oluyorlar. Allah'ın tuzağına düşüyorlar. E sorsam onlara, Allah onları da seviyor. E benim tanıttığım, anlattığım Allah öyle mi yapıyor? Yok. Ne sizi seviyor ne onları seviyor. Bu kadar basit. Aldanmaya devam ederseniz sizi sevdiğini zannettirecek size. Allah tuzak kurallarının hayırlısı demiyor muyum ben ya? Sizi öyle kandırmaya devam edecek. Niye? Sizin zanlar, zanlarınız nereden çıkıyor? Kalbinizden. Sizin kalbiniz peki ne durumda? Sizce kamil, bizce maskara. O yüzden zanların çoğu e, kusurlu, hatalı olsaydı kabulü görmeyecek. Sebep e, senden dolayı senin inancın sence kamil ve çok güzel ehli sünnetsin. Ama bak dinliyorsunuz burayı, öyle mi değilsiniz? Ondan dolayı olmayacak. Böyle diyelim, dinleyelim biraz.